Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Son dakika af haberleriyle bugün sizlerle beraberiz ve güzel konulara değineceğiz. Yeni kabine açıklandı ve bizim için yeni kabinede pek çok güzel isim var. Bizi de yakından ilgilendiren konuları sizlere bu videomuzda ele alacağız arkadaşlar. Şok olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İçişleri Bakanlığı'ndan alaraktan yerine Ali Yerlikaya'yı İçişleri Bakanı olarak getirdi ve bir koltuk değişimi oldu. Ali Yerlikaya kimdir? Bizim için ne faydaları var? Bunları söyleyeceğiz. Gerçekten bu da bizim için iyi olan bir atamalardan bir tanesi oldu. Onun dışında biliyorsunuz Adalet Bakanı Bekir Bozdağ vardı. Pek çok infaz düzenlemesi yerine getirilmesi için gelmişti. Fakat bekleneni alamayınca yerine yeni Adalet Bakanı Yılmaz Tunç geldi. Yılmaz Tunç da kimdir, nedir? Bunları sizlere videomda değineceğim arkadaşlar. Şimdi sırada gündem, af ve ekonomi kaldı arkadaşlar. Bizim için her geçen gün daha da güzel günler oluyor. Adalet Bakanı'nın değişmesi, İçişleri Bakanı'nın değişmesi bizim için çok çok iyi oldu arkadaşlar. Artık af kaçınılmaz oldu ve yaklaşık kısa bir zaman sonra af gündeme gelecek ve sevdiklerimize beraber olacağız arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Lütfen kanalımıza abone olduğumuz kadar abone olalım. Beğenebildiğimiz kadar videoları beğenelim. Yine yorumlarınızı bol bol atalım ki o kadar kişi toplanaraktan gücümüzü gösterelim ve her fırsatta da af konusunu gündemde tutalım arkadaşlar. Sizlere nelere ne yapılması gerektiğini de şimdi videomda tek tek anlatacağım arkadaşlar. Lütfen sabırla sonuna kadar dinlediğiniz zaman tüm sorularınızı bu videomuzda bulacaksınız. Yine bizlere istediğiniz soruları Instagram hesabımızdan biliyorsunuz Kahraman İlker YouTube'dan sorabilir. Telegram gruplarımız var. Oradan da bizlere dahil olabilirsiniz diyerekten hızlı bir şekilde sizlerin zamanınızı almadan videoma bir göz atalım istiyorsanız. Evet arkadaşlar, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un gelmesi bizim için gerçekten önemli ve iyi olan konulardan bir tanesi oldu. Bunun sebeplerini arkadaşlar şimdi sizlere anlatacağım. Yılmaz Tunç biliyorsunuz yeni kabinede Bekir Bozdağ'ın yerine Adalet Bakanı olarak atandı. Yargı camiasında milli görüş geleneğinden bir isim olarak biliniyor ve daha önce beş dönem üst üste Bartın'da milletvekili olarak seçildi. Kendisi bir aslen avukattır. Kardeşi de avukat ve yargı konusunda pek çok konuda bilgileri var. AFA da Yani gönlü elverişli olanlardan bir tanesi arkadaşlar. Şu an AK Parti arkadaşlar baktığımız zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkan Vekiliydi. Biliyorsunuz Yılmaz Tunç AK Parti Genel Merkezi Siyasi Hukuki İşler Başkan Yardımcılığını da yaptı. Ve kendisinin de telefon numaranı buradan vermek istemiyorum. Pek çok konuda yine kendisiyle iletişime geçerekten af konusunu yine gündeme tutacağız arkadaşlar. Yine Yılmaz Tunç biliyorsunuz ehliyet affını da gündeme getirmişti. Ehliyet affını da yeşil ışık yakmıştı ve pek çok konuda aflara yeşil ışık yakan biridir. Çünkü arkadaşlar kendisi bir avukat olduğu için mahkum ve mahkum yakınlarını birebir ilişkisi daha önceden olduğu için hangi konularda neler yapılması gerektiğini çok iyi bilen biridir. Ve dediğim gibi arkadaşlar kendisi daha önce yani bu komisyonların pek çoğunda arkadaşlar biliyorsunuz Adalet Komisyonu'nda mecliste başkan vekili de yaptığı için pek çok alt komisyondan geçen kanunları da hangi yasaların olduğunda kendisi çok iyi biliyor. Bu yüzden bizim için atanması gereken en iyi isimlerden bir tanesi olmuş oldu. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yılmaz Tunç Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başvekilliğini yaparken arkadaşlar Covid izni de pek çok bizim için önemli adımları atmıştır. Pek çok infaz düzenlemelerinde kendisinin de imzası bulunmaktadır. Bu da bizim için arkadaşlar gerçekten önemlidir. Yani mahkum ve mahkum yakınları için en önemli ve en istenilen kişi kendisi olaraktan ben düşünüyorum ve bu da bizim için iyi bir adamlardan bir tanesi. Şimdi sırada ne demiştik? Af ve ekonomi var arkadaşlar. Biliyorsunuz ekonomi biraz sıkıntı da onun yerine eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i getirdi. İnşallah ekonomide de bir düzelmeler olacaktır. O da yeri gereken adımları, yeni adımları ne yapılması gerekiyorsa onları yapacaktır. Ve bizim için en önemli olan af konusunun gündeme gelmesidir arkadaşlar. Biz en çok af konusunda beş yıl ceza indirimin yanı sıra infaz düzenlemelerinde adli sicil kayıtlarının silinmesini, sicil aflarını, onun dışında disiplin aflarını, çek senet afları, ehliyet aflarının hepsinin düzenlenmesini, daha önce söz verilen ve yerine getirilmeyen uzlaşma ile ilgili yasaların yerine getirilmesi, uzlaşma yolunun açılması, bizim için en büyük yaralardan bir tanesi olan kamu davaları ve bu kamu davaları karşıdan anlaşmalı olduğu halde, karşı taraf şikayetini çektiği halde kamu davaları tekrardan dava açaraktan insanlara cezalar veriyorlar ve gerçekten fazla da cezalar veriliyor. Bu kamu davalarının kalkması istiyoruz. Devlet ne demişti? Affeder. Kendine karşı işlenen suçları affedicidir. Şahıslara karşı işlenen suçlar da şahıslarla ilgilidir. Bu yüzden uzlaşmanın gelmesini ve Devlet affediciyse kamu dava suçlarında artık kalkması gereklidir arkadaşlar. Yani cezaevine baktığımız zaman hemen hemen yüzde yetmiş, yüzde sekseni kamu davası yüzünden cezalarını yatan insanlar. Karşı taraftan uzlaştıkları halde, karşı taraf şikayetini çektiği halde kamu davalarından insanlar ceza almışlar ve bu kamu davaları cezalarında bir defaya mahsus kalkmasını istiyoruz ve pek çok konuda infaz düzenlemelerin olmasını istiyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli olan konuların bir tanesi de bunlardır. Evet arkadaşlar, artık bizler peş peşe yeni af müjdeleri bekliyoruz. Pek çok konuda her zaman dile getirdik ve dile de getirmeye devam edeceğiz. Yeni müjdelere, af müjdelerine iki bin yirmi üç yılında hazırlıklı olun. Bunun için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Her tarafta sesimizi duyuracağız. Devamlı videolar yapacağız. Devamlı beğeniler, devamlı yorumlar yapacağız. Abonelerimiz olacağız. Herkese destek vereceğiz. Sesimizi kim duyurmaya çalışıyorsa, kim bizlere destek olmaya çalışıyor, çalışıyorsa onların yanında olacağız ve hep birlik ve beraberliğimizi göstererekten arkadaşlar bileğimizin gücünü göstereceğiz ve aynı E Y T'de olduğu gibi biz de buradayız ve istiyoruz diyeceğiz. Çünkü arkadaşlar baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı Türkiye'nin yüzüncü yılına hak eden bir af gerekiyor ve yüzüncü yılına artık giriyoruz. Türkiye dünya gücü bir ülkeleri olma yolunda ilerliyor ve sicilini tertemiz yapması gerekiyor. Çünkü o kadar güçlü, o kadar ekonomiyi ayakta tutabilecek ve sicil aflarla tertemiz bir günümüze başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden bizler umutluyuz. Bizleri bekliyoruz pek çok konuda. Yeni müjdelerin, yeni afların geleceğini bizler bekliyoruz. Lütfen sizler de umutlarınızı kaybetmeyin. Onun için yapabilmeniz gereken her şeyi yapın arkadaşlar. Burada sizler için bizler video yapıyoruz. Lütfen kanallarımıza en azından abone olunuz. Videolarımızı beğeniniz. Yorumlarınızı çoğaltınız. Beğenilerinizi arttırınız ki sayımız görünsün arkadaşlar. Desinler ki bak böyle bir video var. Milyonlarca kişi varken beş on kişi izlenmiş olması nerede? Evet, gerçekten adamlar bir video yapmışlar af konusunda. Milyonlarca kişi destek vermiş ve haykırmış af istiyorlar dedikleri zaman gündeme daha da iyi geliriz. Bunu her zaman söylüyoruz ve söylemekten de çekinmeyeceğiz. Çünkü gerçekten biz birlikte güçlüyüz. Artık birlik ve beraberlik olma zamanı. Bunun için lütfen arkadaşlar, sadece benim kanal için demiyorum. Tüm afla ilgili kim videolar yapıyorsa onların emeklerine saygı gösterelim. Sesimizi daha çok duyurmaya çalışalım. Videolara yorum yağmurlarına tutalım. Beğeni yağmurlarına tutalım lütfen arkadaşlar. Bizler sizlerden bunları istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bizlere ulaşmak istediğiniz sorular varsa, ulaşaraktan anlatmak istediğiniz dertleriniz varsa, işin içinden çıkamadığınız konular varsa, biz kimseden para talep etmiyoruz. Kimseden herhangi bir şeyde bulunmuyoruz. Sadece bizlere Allah razı olsun demeniz yeter. Biz bunları istiyoruz arkadaşlar. Onun için Instagram hesabımız var. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımıza oraya dahil olun.
Bizi ekleyin ve ne sormak istiyorsanız soru sorun arkadaşlar. Bizler sizlere her şekilde cevap vermeye çalışacağız ve cevap da veriyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Onun dışında yorumlar bölümüne baktığımız zaman en üstte arkadaşlar videomuz af konusundaki videolarımızda lütfen lütfen orada Telegram grubumuz var. Oraya tıklayıp da girebilirsiniz. Yüzlerce kişi Telegram grubumuz var. Oraya katılaraktan bizlere birlikte beraberinizi gösterebilirsiniz. En azından sesinizi bizimle birlikte duyurabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz her yerden bizlere yazabilirsiniz. Çekinmeden de yazın. Yani belki tanıdıklarımız vardır. Belki bir yardımımız dokunabilir. Belki sizin bilmediğiniz bazı konular vardır. Bizler sizlere o konuda yardımcı olabiliriz. Elimizden gelen ne varsa gerçekten sizler için her şeyi yapmaya da hazırız arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrardan yeni bir videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyoruz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin.